Immersive Sim tartışmalı bir oyun türü. Tam olarak bir tanımı olmadığı için insanlar bu türden bahsettiği zaman hipsterlıkla suçlanabiliyorlar. Açıkçası ben de bir oyunun Immersive Sim olması için ne gerektirdiğinden emin değilim. Bildiğim tek şey Immersive Sim olduğu iddia edilen ya da tartışılan oyunları çok sevdiğim. Deus Ex, Dishonored, Prey, Deathloop, Cruelty Squad, Hitman ve son iki Zelda. Zelda'lar ve Hitman'in Immersive Sim olup olmadığı tartışılsa da tam olarak bir tanımı olmayan bir tür ismi beni o kadar da çok ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan şey bu sevdiğim oyunların ortak bir özelliği olması. Bu oyunlarda bana sunulan problemlerin tek bir çözümü yok. Problemleri oyunun detaylı sistemlerini kullanarak özgürce çözebiliyorum. Bazen en akla gelmeyecek şekillerde, bazen bu sistemleri bozarak, yapımcıların bu sistemleri hazırlarkenki planlarının sınırlarını zorlayarak. Genelde bu oyunları iyi yapan özellik size ne kadar özgürlük verilirse verilsin bu özgürlüğü oyunu sıkıcı veya basit bir power trip haline getirmeyecek kadar iyi tasarlanmış olmalarıdır. Tears of the Kingdom'da bunun gördüğüm en iyi örneği. Bu kadar fazla özgürlük veren bir oyun nasıl bu kadar özgürlüğün altında kalmaz hayret ediyorum. Başta bu oyun için çok uzun bir video yapmayı düşünmüştüm ama her şeyden detaylıca bahsetmek yerine bu temel fikirden bahsetmenin tüm oyunu açıklayacağını düşünüyorum. Tears of the Kingdom'da kalkanınıza roket bağlayıp uçabiliyorsunuz ya da bir uçak yaparak uçabiliyorsunuz ya da uçan bir motosiklet yapıp uçabiliyorsunuz. Oyundaki her hareket eden nesneyi zamanda geri alabiliyor ve pozisyonunu değiştirebiliyorsunuz. Üzerinizde bulunan somut nesnelerin içinde yüzüp üstlerine çıkabiliyorsunuz. Nesneleri silahlarınız ile birleştirip güçlerini kullanabiliyorsunuz ve daha neler neler. Defininiz ile aranızda bir su kütlesi mi var? Kendinize yelkenli ya da motorlu bir bot yapıp karşıya geçebilirsiniz. Buz meyvesiyle birleştirdiğiniz kılıcınızla suyu dondurarak yürüyebilirsiniz. Ateş yakıp içine kozalak atarak çıkan rüzgar ile karşıya uçabilirsiniz. Enerji veren ve hızlı yüzmenizi sağlayan yemekler yapıp karşıya yüzerek geçebilirsiniz. Akıntının size getirdiği taşlardan birinin üstüne çıkıp o nesne için zamanı geriye alarak karşıya geçebilirsiniz. Ve yapabilecekleriniz bunlarla sınırlı değil. Ama bu örneklerin bazısı çok az zaman alırken bazısı çok vakit alabiliyor. Bazılarını yapmak kolayken bazılarını yapmak çok zor olabiliyor. Ancak Tears of the Kingdom'ın açık dünyadaki problemleri kendi mini dungeonları olan shrine'lardaki problemleri o kadar iyi tasarlanmış ki tüm bu güçlere rağmen oynaması kolay sıkıcı problemler haline gelmiyorlar. Bazen bu problemlerin birini çok basit hale getirecek bir yöntem mekaniksel olan bir kısıtlama getirmeden engelleniyor. Bazen bu yöntemleri kullanmanın bile tatmin edici olduğu problemler karşımıza çıkıyor. Bazı problemleri hızlıca çözmenizi sağlayacak kaynakları bulmak zaman alabiliyor. Bazen de oyun sizin önünüze farklı kaynaklar atarak işinizi kolaylaştırmak isteyebiliyor. Böyle şekillerde oyunun size verdiği güçler, özgürlük muhteşem bir şekilde dengelenmiş. Üstüne üstlük bu oyunda devasa bir ana haritanın yanı sıra yeraltı ve gök adaları olmak üzere iki farklı kocaman alan daha var. Bu kadar içeriğin bu kadar özgürlükte, bu kadar dengeli ve zevkli bir şekilde sunulmuş olması bana inanılmaz geliyor. Yeni etkinliklerin hepsini yapmak istediğim oyun çok nadirdir ve bu nedenlerden dolayı Tears of the Kingdom da onlardan biri. Oyun oynayan herkese bu başyapıtı tavsiye ediyorum. İyi oyunlar.